Unutulmaz sahildeki o günü, dalgaların sesini, gökyüzü ne kadar da maviydi o gün. Şimdi hepsi silik birer anı, zamanın ellerinde kaybolan.
Saatin tik takları odamı dolduruyor. Dışarıda hayat sessizce akıyor. Ben yine aynı pencere kenarında bekliyorum gelmeyecek olan o sabahı. Bir kahve kokusu, biraz hüzün.
Bazen uzaklara dalıyor gözlerin, kelimeler yetmiyor, susuyor sözlerin. Dünün hayali, bugünün nefesi, sanki rüzgar fısıldıyor ismini.